Evet arkadaşlar, Kanatlı Dostum kanalına hoş geldiniz. Bugün jakolarımızı e, nasıl beslemeliyiz, e, bu konularda size yardımcı olacağım. Daha önceki videolarımda da paylaştım. E, aynı zamanda ben e, kendi jakoma da bu önereceğim yemden kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlar bu papağanları alıyor. İşte çekirdek, tohum vesaire basit usullü yemlerle bunları beslemeye uğraşıyorlar. Ama bazı sorun yaşıyorlar. Örnek ne sorunu yaşıyorlar? E sen bugün papağana sade çekirdek veyahut da tohumlu malzemeleri yedirdiğimiz zaman bu hayvandan performansını bekleyemeyiz. Örneğin yan etkisi ne olur? Tüy yapısını bozar, sindirim sistemini bozar, hayvanın büyümesini, yani e, tabiri caizse hayvan kurumaya başlar. Ömrünü de kısaltır ama bunu sağlıklı, doğal bir şekilde beslememiz için yapmamız gereken konu bu papağan yedirine yedirmemiz lazım. Bu pellet yem, e, bu yemin özelliği tamamen organik olmasıdır. Doğadaki bütün e, besin maddelerinin içinde hemen hemen hepsi mevcuttur. Yani ürün gerçekten güzeldir. İçinde kesinlikle ve kesinlikle tatlandırıcı, işte koku, işte vesaire hiçbir şekilde değişik malzemeler yoktur. Bu tamamen organik, doğal bir yemdir. Bu yemi yedirdiğimiz zaman papağanımıza nasıl bir faydalar olur? Örnek veriyorum. Bir kere tüy yapısı çok güzel olur. Bunun yanında sindirim sistemine kadar ve aynı zamanda hayvanı gerçekten enerji ve mutlu eder. Bugün siz çocuğunuza sadece fast food ürünü hamburger tarzı gibi beslerseniz ne olur? Çocuk ya obezite olur ya da aşırı yağlı, yani kısacası gelişemez. Size önereceğim yem bu yemdir. Bu yem tamamen doğal olması, doğadaki bütün besin maddelerinin hepsinin karışımıdır. İçinde ta ki tatlı yosuna varana kadar. Ürünün ömrü bir seneliktir. Ee, kullanma şekli de çok basittir. Kasesine yemini koyuyoruz, boşaltıyoruz. Ee, hayvanın yemek performansına göre vereceğiz. Bazı arkadaşlar bu yemi alıyor, bu yemi sadece tane ödül maması gibi veyahut da takviye gibi kullanıyor. Hayır, bu yem direkt papağanımızı doyurucu ve besleyici olarak normal ana öğün yemi bu yemdir. Bu papağan yemini Nerelerden bulabiliriz? Normalde bu papağan yemini benim kendi web sitem var ve web sitemde satıyorum. Aynı zamanda ben bu papağan yeminin bayisiyim. E, sattığımın malzemenin de arkasındayım. Yem geçişlerinde de e, elimden geldiği kadar arkadaşlara, insanlara yardımcı oluyorum. Web sitemin adresi kanatlı dostum nokta com'dur. İstediğiniz zaman bana ulaşabiliyor. Bazı beni tanıyanlar zaten çok rahat bir şekilde bana da ulaşabiliyor. Ve e, bu hobicilere, bu papağanları besleyenlere benim şiddetle önerim budur. E, kanalımı takip etmeyi, yorum ve beğeni yapmayı, like atmayı unutmayın. Saygılar.